Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Bakara suresi 87 ve 90. ayetleri değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle bildiriyor. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ. Andolsun ki biz Musa'ya kitabı, Tevrat'ı verdik. وَكَفَّيْنَا مِنْ بَعْدِهِ bir rusul ve onun peşinden peygamberler getirdik. وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ. Meryem oğlu İsa'ya apaçık beyinatı, mucizeleri verdik. Ve eyyednâhu bi ruhil kudüs ve mukaddes ruh ile, Ruhul Kudüs ile onu teyit ettik. Allahu Teala bütün kavimlere peygamber gönderdiğini ifade ediyor. Ve likulli kavmin had. Her kavim için hidayet edici, yol gösterici rehber var. Ve likulli ümmetin rasul. Her ümmet için elçi var. İşte Musa Aleyhisselam tarihin dönemeçinde en önemli şahsiyetlerden birisidir. Tarihin dönüm noktası şahsiyetlerinden birisidir. Kur'an-ı Kerim ona kadar olan dönemi Kurun-u Ula, ilk devir olarak nazara veriyor. Kurun-u Ula'nın helakinden sonra Hz. Musa'nın geldiğini ifade ediyor. Demek ki onun gelmesiyle Kurun-u Musta orta devir başlamış oluyor. Bu ta Peygamber Efendimiz'e kadar devam ediyor ve Peygamber Efendimiz'le birlikte Kurun-u Uhra, ahir zaman başlıyor. İşte Allahu Teala Hazreti Musa'yı gönderdikten sonra peşinde başka peygamberler de göndermiştir. Ve İsa ibn Meryem, Meryem oğlu İsa da İsrailoğulları içinde gelen peygamberlerdendir. Meryem oğlu İsa günümüz Kudüs ve çevresinde o bölgede yaşamış, Kur'an-ı Kerim'de kıssası bize anlatılan büyük peygamberlerden. İsa Aleyhisselam diğer insanlardan farklı bir özelliğe sahip. Normalde bizler anne babayla yaratıldık ama Allahu Teala Hazreti İsa'yı sadece anneyle yarattı. Meryem'e üflenen bir ruh olarak ana rahminde teşekkül etti ve normal doğumla dünyaya geldi. Kur'an-ı Kerim Hazreti İsa'nın babası olmadığından Meryem oğlu İsa diye annesine nispetle onu bize bildiriyor. Tabi bu tarzda bir ifadede onun haşa İbnullah olmadığını da hatırlatma var. Yani o bazı Hristiyanların veya ekser Hristiyanların kabul ettiği tarzda Allah'ın oğlu değildir. Meryem'in oğludur ve Allahu Teala'nın bir peygamberidir.
Allahu Teala Hazreti İsa'ya mucizeler vermiştir. İşte anadan doğma körlerin gözünü açması, eliyle temas ettiğinde hastaları iyileştirmesi, bu gibi mucizeleri var. Hatta Allah'ın izniyle ölüyü bile diriltmesi var. Bunlar Hazreti İsa'nın mazhar olduğu bazı mucizeler. Ve Allahu Teala yine Hazreti İsa ile alakalı biz onu Ruhul Kudüs'le teyit ettik diyor. Acaba Ruhul Kudüs nedir? Meşhur olan tefsire göre Ruhul Kudüs Cebrail'dir. Yani Allahu Teala İsa Aleyhisselam'ı Cebrail'le teyit etmiştir. Cebrail'le görüşmektedir. Cebrail ona vahiy getirmektedir. Bu meşhur olan mana. Öte yandan Hazreti İsa'da ruhaniyet daha galiptir. Babasız da yaratılmasından, yani baba sulbünde yer almamış, ruhaniyat kendisinde daha galip ve belki de o noktadan evlenmeye vakti de olmamış meselenin bir yönü ve evlenmemiş de. Bu da diğer tarafı. Kendisinde ruhaniyat yönü daha galip. Demek ki mukaddes bir ruh taşıyor. Daha böyle özel bir hali var. Bu noktada da Ruhul Kudüs onunla alakalı da olabilir. Öte yandan tamamen böyle tertemiz bir hayatı olması, tamamen mukaddes şeylere yönelmesi, tamamen zahidane bir hayat yaşaması o noktalardan da düşünülebilir. Veya bazı tefsirlerde dikkat çekildiği üzere Ruhul Kudüs'ten maksat İncil'dir demişler. Kendisine İncil verilmesi, İncil ile teyit edilmesi de söz konusu. Efe kullema ca'ekum rasulun, ne zaman ki bir peygamber size gelse, bima la tehva enfusukum, nefsinizin hoşuna gitmeyen bir şeyle gelse, istekbartum, kibirlendiniz. Yani sizin durumunuz bu mudur? Böyle mi yaparsınız? Ne zaman bir peygamber nefsinizin hoşuna gitmeyen bir şeyi getirse ona karşı kibirlenir, ret mi edersiniz? Burada soru tarzıyla istifhamı inkarı deniliyor buna. Yani böyle yapmalarının uygun olmadığı, evet peygamberin getirdiği nefsin hoşuna gitmez ama aslında güzeldir. Peygambere uymak gerekir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Cennet nefsin hoşuna gitmeyen şeylerle çevrilidir. Cehennem ise nefsin hoşuna giden şeylerle çevrilidir. Yani şu anlamda eğer nefse kalacak olsa günahlar nefsin hoşuna gider. Nefsin tabiatında günahlara meyil vardır. Günahlara arzu vardır. Bir insan bu şekilde nefsine uyduğunda bu gidiş onu cehenneme doğru götürür. Ama diyelim namaz kılmak nefse ağır gelir. Zekat vermek nefse ağır gelir. Ve günahlardan uzak kalmak nefse ağır gelir. Ama insan bunlara dikkat ettiğinde, nefsin hoşuna gitmeyen şeyleri yaptığında bu da onu cennete doğru götürür.
Demek ki insanda nefis unsuru imtihan olması için gereken bir durum. Eğer insanda nefis olmasa insan neyle imtihan edilecek? İşte Allah-u Teala insanda nefis de yaratmış ta ki insan nefsini aşabilsin, nefsini terbiye etsin ve peygamberlerin getirdiği esaslara kendini teslim etsin. Herkes kendi aleminde bunu düşünebilir. Der ki mesela rüşvet olayıyla karşı karşıya kalan bir memur. Nefis itibariyle düşünse nefis al der, ne var ki? Kısa zamanda zengin olursun der. Ama din ona der ki hayır alma. Çünkü haramdır. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Rüşveti veren de alan da ateştedir. Dolayısıyla bu insan nefsine kalsa rüşveti alır ama dinin emrini yerine getirdiğinde rüşvetten uzak kalır. Demek ki peygamberler nefsine gitmeyen şeyleri getiriyorlar ama peygamberin muhatap olan insanların çoğu bundan rahatsızlık duyuyor. Ferigan kezzebtum ve onlardan bir kısmını, peygamberlerin bir kısmını yalanladınız ve ferigan taktulun, bir kısmını yalanlamakla da kalmadınız, onları öldürdünüz. İsrailoğullarının içinde bazı peygamberler katledilmiş. Hz. İsa'yı öldürmeye teşebbüs etmişler. Allah onu semaya yükseltmiş. Hz. Zekeriya'yı, Hz. Yahya'yı şehit etmişler. Ve daha başka peygamberler de İsrailoğulları içinde katledilmiş. Ve Kur'an-ı Kerim'de bir gayri hak, haksız yere onların öldürüldüğü nazara veriliyor. Zaten peygamberin haklı sebeple öldürülmesi de düşünülemez. Ve galu, ve onlar dediler ki, İsrailoğullarının bir kısmı dediler ki, gulubuna gulf, bizim kalplerimiz perdeli, örtülüdür dediler. Bu değişik yönlerden açıklanıyor. Yani kalplerimiz perdeli derken, yani senin anlattıkların bize gelmiyor. Kalp perdesini aşıp da bize kadar ulaşmıyor. Veya kalplerimiz bir ilim hazinesi gibi. Senin anlatacaklarına bizim ihtiyacımız yok. Biz zaten bunları biliyoruz. Bu istina, bu manada bakıldığında ihtiyaç hissetmeme tarzında bir durum. Hani derler ya, dolu desti su almaz. Bunlar gerçi dolu desti de değil de ama destinin ağzını kapatmışlar. Destinin ağzını kapatınca içeriye bir şey girmiyor. İşte o destinin ağzındaki azıcık şey içeriye girmesine engel oluyor. Kalplerimiz perdeli derken de adeta gözle görülmez böyle bir perde var. Peygamber gibi en üst düzeyden anlatan birisi bile bunlara etkili olamayabiliyor.
Günümüzde Allah'ın dinini güzel bir şekilde anlatan kimseler var. Gerçekten İslam'ı güzel tebliğ eden kimseler var. Ve bunların sohbetleri etkili de oluyor. Çevresindeki insanlar bunlardan istifade ediyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ve inne minel beyan le sihra. Beyanın bir kısmında sihir vardır. Gerçekten din gayet güzel bir şekilde anlatıldığında etkili oluyor. İnsanlar bundan fevkalade istifade ediyorlar. Ama diyelim ki bir ağaç kurumuş vaziyette, üzerinden 10 tane 20 tane bahar da geçse onda bir yeşillenme meydana gelmiyor. Baharda problem yok. Nisan yağmurlarında problem yok. Güneşte problem yok. Ama problem ağaçta. Ağaç kuruduğundan dolayı artık alıcı şeyler kalmamış, alıcı cihazlar çalışmıyor. Böyle olunca da üzerinden 10 baharda 100 bahar da geçse o kuru odun olarak kalıyor. Ve kuru odunun da neticesi ateşte yanmaktır. Hayatı kuru bir odun olarak cehenneme ateş olacak şekilde, malzeme olacak şekilde hayatı geçiyor. İşte günümüzdeki bu İslam'ı güzel bir şekilde anlatanlara insan bakınca şöyle bir düşünüyor. Acaba bir İmam-ı Gazali, bir İmam-ı Rabbani, bir Şah-ı Nakşibend böyle zatlar nasıl anlatıyorlardı? Onların o kutsi sohbeti elbette çok daha etkiliydi. Elbette insanları adeta sürükleyip götürüyordu. Oradan insan Peygamber Efendimiz'e intikal ediyor ve şöyle düşünüyor. İnsanların en fasihi, bütün peygamberler içinde en mümtaz özelliklerle donanmış, en mukaddes ruha sahip, Ruhul Kudüs'ün teyidine en ziyade mazhar, Cenab-ı Hakk'ın özel teyidine, inayetine mazhar, ehadiyetiyle tecellisine mazhar olan Hazreti Peygamber anlattığında kim bilir bunun etkisi ne kadar fazla. Ve bunun etkisinin çok olduğunu yetiştirmiş olduğu 120 bin sahabeyle görebiliyoruz. O bedevi çöl arabı olan insanlar Peygamberimizin kutsi sohbetiyle insan olduklarını fark etmişler. Eski hayatlarını tamamen artık bitirip yeni bir hayata başlamışlar. Eski siyah sayfalar kapanmış, beyaz yeni tertemiz bir sayfa açılmış. Ama o dönemde işte Medine'de Yahudiler de var. Ve bunlar kitapsız da değil. Ellerinde kitap var, Tevrat var. Bilgisiz değil. Geçmişle alakalı, hatta gelecekle alakalı bazı bilgilere sahipler. Ama bunların kendilerinde olan azıcık ışık İslam güneşinden istifade etmelerine engel olmuş.
Yani adeta yıldız böceğini düşünün. Yıldız böceğinin azıcık ışığı var. Bundan dolayı gündüzün güneşine tenezzül etmiyor. Benim ışığım var, bana yeter diye düşünüyor. Gecenin karanlığında kendi önünü bile görmüyor. İşte Yahudiler de, Peygamberimiz dönemindeki Yahudiler kendilerinde olan azıcık ışığa kanaat etmişler ve güneş misali ışığa sahip olan Peygamberimizin nurundan gafil kalmışlar ve kabul edememişler. Peygamberimizin getirdiği esasları kabul edememişler. Halbuki kabul etmeye en yakın onlardı. Az çok meseleleri biliyorlardı. Ön bilgileri vardı. Daha kolay kabul edebilirlerdi. Ama kendilerinde olan azıcık ilim, Peygamberimizden gelecek güzel bilgileri almalarına engel oldu. İstina gösterdiler ve bunun neticesinde o en büyük peygamberin kutsi sohbetinden mahrum kaldılar, etkilenmediler. İşte kalplerimiz örtülü derken dolu desti misali veya desti boş olsa bile üzeri örtülmüş olan, içine su almayacak şekilde örtülü bir şekilde onlar öyle kaldılar. Peygamberimizden gelecek bilgilere kendilerini kapattılar. Bel la'anahumullah bi küfrihim, bilakis Allah küfürleri sebebiyle onları lanetlemiştir. Fegalilen ma yu'minun, ve onlar çok az iman ederler. Yani işlerine gelen yerde iman ederler veya onların imanı çok çok azdır veya başka bir manayla onlar iman etmezler. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ, ne zaman ki Allah katından bir kitap kendilerine geldiğinde, musaddigul lima ma'hum, onlarda olanı tasdik eden bir kitap geldiğinde, وَكَانُوا مِنْ قَبْلِ, halbuki önceden de idiler, yesteftihune alellezine keferu, kafirlere karşı böyle bir kitabın gelmesini bekliyorlardı. Böyle bir kitabın gelmesini bekliyorlarken felemma ca'ahum ma arafu, o bilmiş oldukları kitap kendilerine geldiğinde keferu bihi, onu inkar ettiler. Felanetullah alel kafirin, Allah'ın laneti kafirler üzerine olsun. Yani kendilerine apaçık ayetler geldi, kitap geldi, ön bilgileri de vardı ama sırf bizden değil diye Peygamberimizi kabul edemediler. Ona gelen kitabı, Kur'an-ı Kerim'i kabul edemediler. Demek ki insanların hakka ulaşmasına önlerinde bir takım engeller var. Böyle kavimcilik, kabilecilik, ırkçılık, bu gibi şeyler de birer perde, taassup bir başka perde. Bunlar bu gibi perdeleri aşamadılar, bunları geçemediler ve bunun neticesinde de iman etmeleri normalde beklenirken iman edemediler.
Bi'se meşterav bihi enfusehum en yekfuru bima enzelallah. Allah'ın indirdiğini inkar etmek üzere nefislerini satmış oldukları şey ne kadar da kötü oldu. Yani kendilerini bu şekilde satmış oldular ve buna mukabil Allah'ın indirmiş olduğu kitabı inkar etmiş oldular. Bagyen en yunezzilallahu min fadlihi ala men yeşâ min ibadih. Allah kullarından dilediğini indirir. Bu böyleyken bunu anlamadılar ve Allah'ın indirmiş olduğu son kitabı inkar ettiler. Febâ'u bi gadabin ala gadab. Böylece bunlar gadap üzerine gadaba maruz kaldılar. Fatiha suresinde gayril mağdubi aleyhim, Allah'ım bizi gadab edilenlerden eyleme diye dua ediyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudilerin gadaba maruz kaldığını bize anlatır. Hristiyanların da yoldan çıktığını, dalline dahil olduğunu nazara verir. Gerçi gadab edilenler sadece Yahudilerden ibaret değildir. Yoldan sapanlar da sadece Hristiyanlardan ibaret değildir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gadab edilenleri ve yoldan sapanları birer misalle bize anlatmıştır. İşte burada da İsrailoğulları ile alakalı şu ayetlerde onların gadaba maruz kaldığı Kur'ani ifadeyle ifade ediliyor. فَبَاءُوا بِغَضَبٍ عَلَى غَضَبٍ. Ve onlar bu şekilde gadab üzere gadaba maruz kaldılar. وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ. Kafirler için zillet verici bir azap var. Yani bunlar inkar etmiş oldular. Kur'an'ı inkar ettiler, peygamberi inkar ettiler. Bunun neticesinde de şu dünya hayatında zillete maruz kaldılar ve kalacaklar. Bu mana Kur'an-ı Kerim'de ifade ediliyor. Cenab-ı Hak bizleri rızasına mazhar eylesin ve tam bir istikamet üzere Kur'an'ı anlamayı ve yaşamayı hepimize nasip eylesin. Başka bir programımızda beraber olmak ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.